Teşekkür ederim. Aslında Muzaffer Hocam bıraktığı yerden devam edersem, biz geleceğe baktığımız zaman tabii önce geleceğin tüketicisi kim olacak? Ben daha önce de bahsettiğim gibi bunları bilmemiz gerekiyor. Onların beklentileri neler? Bunların özelliği ne? Bir kere güçlüler. Yani teknolojiden dolayı çok büyük gücü sahipler. Her şeyi biliyorlar. Kişisel şey istiyorlar, ilgi istiyorlar. Bunun yanında online ve offline dediğimiz turizm pazarlamasını çok iyi entegre etmek gerekiyor. Yani gördüğüm bir makale şunu diyor. Gitmeden önce virtual dediğimiz şey dünyada, sanal dünyada görmek, yaşamak istiyorlar. Aynen hani saçını kesmeden önce bir bayan kendini görmekse, kesin çünkü saçı geri koyamıyorsun veya estetik ameliyat olmadan gösterebiliyorsun. Yani biz bunları gitmeden önce yaşatmamız lazım. Çünkü yeni nesil bunu istiyor. Biz bunu biliyoruz. Bu birincisi. İkincisi, teknoloji alanında çok fazla gitmemiz lazım. Konuşuldu. Çünkü teknoloji deneyime katkı sağlayan ama teknoloji kullanan çalışanlar bunu çok iyi kullanması gerekiyor. Teknoloji kurmuşsunuz, çalışanlar bilmiyorsa işe yaramaz. Teknoloji ikinci faydası küçük yerlerin, hani uzun kuyruk denilen bir kavram var, long tail denen şeyde, çok şey çekemeyen yerlerin bile pazarlanabilmesi, oraya ilgi duyanların çekilebilmesini sağlaması lazım. Üçüncü olarak da biz ülke olarak, turizm ülkesi olarak neyi vaat ediyoruz? Onu bulmamız lazım. Bunun yanında buna master marka olarak bakacağız. Alt markalar, yani sub-brand denen kavramlarda bölgesel marka oluşturmamız gerekiyor. İşte Urfa'nın, İç Anadolu'nun, Karadeniz'in birçok yerlerin kendine özgü özellikleri var. Bunların markalaşması lazım ki ülke markasına katkı çıkarsın, oraya da çeksinler. Yani bu bölgesel markalaşma ki teknolojide bunu pazarlamak çok daha kolay yapılması gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim, hep böyle sorunlar konuşuluyor diye konuşuldu. Hani sorunlar çözülmeden gidilmez. Ben küçükken anam bize iş yaptırdı. Oğlum derdi, iş yapılarak biter, yol yürüyerek biter. Onun için bizi tarlaya gönderdi, işi yaptırdı, bitsin de bir daha iş olmasın diye bir soruna çözüm üretmemiz gerekiyor ki bir adım ileri gidelim. Ama Türkiye için şunu da söyleyeyim son söz olarak. Türkiye'nin rekabet avantajı olduğu alanlar var. Bunlar anıtsal alanlar, doğalar. Bunların üzerine kuralım ki bizi taklit edemesinler. Çünkü taklit edildiğimiz zaman bizim marka gücümüz kalmıyor. Bir İtalya'nın var güzel şeyleri, tarihi alanlar ama Türkiye'nin Anadolu'da inanılmaz bir tarih var, inanılmaz bir geçmiş var. Bunların kullanılması gerekiyor, öne çıkarması gerekiyor ki taklit edilemesin. Bunların sayesinde biz Turizmimizi farklılaştırmaya giderken sadece deniz kumdan kurtarıp daha geniş alana yayabilir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Evet hocam, biz teşekkür ederiz. Hocamız da dedi ki gelecekteki tüketiciler kim olacak? Yani gezginler kim olacak ve bunlar ne isteyecekler? Bunu daha önce de söyledik. Yani kim olacak ve ne isteyecek sorusu. Geleceğin turizm gezginleri ve online offline deneyim yaşatacak turizm iletişimi çok önemli dedi. Yani insanlar gitmeden aslında ben ne göreceğim, ne yaşayacağım, nasıl bir deneyim olacak? Yani bugün artık mesela tıpta ameliyatlar işte bu yapay zeka çözümleri sayesinde işte ben nasıl kalbim ameliyat olacak? İnsanlar bunu izliyorlar, ha demek ki böyle bir süreçmiş filan deyip daha kolay o ameliyat fobisini bir filan atıyorlar üstlerinden. Bu gerçekten turizmde de çok önemli. İnsanlar gitmeden aslında nasıl bir keyif, risk, her şeyiyle aslında görmek istiyorlar. Bölgesel markalaşma çok önemli. Yani bugün örnek olarak Türkiye'nin tabii örnek yayla turizmi. Mesela size bir örnek anlatayım somut olarak. Isparta bölgesinde bir arkadaşım gül bahçesi aldı. Ben ona dedim ki ya o gül bahçesinde şöyle yapabiliriz. Yani bir gül bahçesinde gül yapraklarını toplayarak işte sıkma tesisinde kendi adınızla gül yağınızı üretme deneyimine ne dersiniz? Bunu bir acenteyle pazarladılar ve bana resim yolladı. Yani insanlar geldi, gül topladı ve sıktılar. Bunun için bir de para ödediler. Bu mesela gerçekten bu deneyimi bugün işte mesela şeye gidiyorsunuz Hollanda'da peynir fabrikasına, insanlar size işte inek sağmayı, inek sağlattırıyor, süt çıkıyor, makineye giriyor, peynir oluyor, bir de peynir satıyor. Bir de buna bu deneyim için para ödüyorsunuz. Gerçekten tabii herkesin deneyim konusunda müthiş istekliliği var. Aslında biz deneyimlerle bütünleşmiş seyahat zinciri oluşturursak zaten rekabetlerden uzaklaşmış oluruz. Ama biz ne yazık ki tabii düşünmediğimiz ve fikirlere yatırım yapmadığımız için hep rekabetin göbeğine kendimizi atıyoruz. Bu da tabii bizim risklerle buluşmamız ve sonumuzu hazırlamaktan farklı bir şey olmuyor. Ve taklit edilemez destinasyonlardan hocamız bahsetti. Bu da tabii eğer sizin farklı yarattığınız bir etkileşim, deneyim varsa bunu zaten, ama yok gel buraya işte deniz, kum, güneş dediğiniz zaman dünyanın her tarafında bu var. İnsanlar bu sefer başka şeylere bakıyor. Buraya gideyim mi, gitmeyeyim mi, ucuz mu, pahalı mı, yakın mı, uzak mı, filan mı, pişman mı? Ama bugün öyle bir şey olması lazım ki ya bu muhteşem bir deneyim ve ben bunu yaşamam lazım mutlaka diye düşünmesi lazım. Bunlar çok önemli.